Benzinlik.
Yanacaq doldurma məntəqəsi.
Çok mantıklı. Mazot alayım.
Bir dənə salarka vurarsan.
Ne kadarlık dolduralım abi? <laughs>
Nə qədərlik vırım.
Vurum? Sen hara vurursan.
Bizdə benzin bizdə benzini vururlar.
iki yüz T L'lik dolduralım lütfen.
on manatlıq vur qaqa.
Manat kaç oldu ya?
Manat bayağı çok oldu.
<laughs>
En az yirmisi var.
Fullleyelim. Bu benim sözüm. <laughs>
Polnu bak vurarsan. Yine vurdum bak.
Polo. Evet. Hani biz vuruyoruz. Bizde biraz pahalı da siz niye vuruyorsunuz? <laughs> Ödeme nasıl olacak?
Ödəniş necədir qaqa?
Nakit.
Nəqd.
Kart.
Kartoçka.
Kartıçka.
Kartla, kartla.
Ha, minik bir şey olduğu için mi?
Limiti az.
Ha, limit az olunca kartıçka.
Kartoçka.
Çok olunca kart. <laughs>
Kart.
Ateşle yaklaşma.
Ottan təhlükəlidir.
Sigara içmek yasak.
Sigaret çəkmək qadağandır.
Oto yıkama.
Avtoyuma.
Ne tamam, aynısı zaten. Binek araç.
Minik araç. Binek değil, minik. Minirsən çünkü.
İyi yolculuklar.
Yaxşı yol. Azpetrol.